Hayri oğlum, okula böyle gitmek zorunda değilsin.
Sorun değil anneciğim, ben alıştım bu kutuya.
Hayri, matematik dersinde bize yardım eder misin? Lütfen.
Tabii ki de yardım ederim arkadaşlar.
Okuldaki herkes Hayri'yi seviyor. Okuldaki herkesin beni sevmesi gerek.
Kamil ne oldu, neden yemek yemiyorsun?
Dostum, bugünkü tost paramı evde unutmuşum.
Merak etme Kamilcim, bende para var, ikimize de alırız.
Dostum çok teşekkür ederim. Sen çok iyi birisin.
Bu kutunun altındaki yüzü görmek istiyorum artık.
Canım oğlum, okulun nasıl geçti bakalım?
Harika bir gündü anneciğim.
Hadi çıkart bakalım şu kutuyu, kremini sürelim yüzüne.
Sonunda gerçek yüzünü gördüm, ha ha ha.
Yüzümde bir sürü yara oldu ama kardeşimi kurtardığım için kendimle gurur duyuyorum anneciğim.
Hey, herkes Hayri'ye baksın çocuklar.
Hayır olamaz, bana bakmayın lütfen.
Baksanıza ne kadar çirkin. Onunla arkadaş olmayın, benimle olun, ha ha ha.
Hayri bize her zaman kibar ve nazik davrandı. Onunla her zaman arkadaş olacağız.
Sizce hangisiyle arkadaş olalım? Hayri diyorsan videoyu beğen ve kanala abone ol.
Oh. Çok şükür yarabbim.